Merhaba arkadaşlar, G T A beşin yeni bölümüne hoş geldiniz. G T A beş heyecanına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hatırlıyorsanız en son bir kimyasal silah kaçırmıştık bir askeri üs gibi bir mekandan. Askeri üs müydü, nereydi tam olarak bilmiyorum ama oradan da e, bizim bu Patricia denen hatunu, kadını neredeyse babaannemiz yaşında oğlum, hatun ne ya? Bu dev, e, Martin'e geri getirmiştik. Trevor o yüzden bayağı bir üzgündü. Şimdi oradan devam edeceğiz. Trevor niye üzülüyorsun oğlum ya? Sana kızım yok ya. Sana kızım yok. Şunun sesini de biraz açalım. Yeah, işte bu. Dur. Gideceğimiz görevi seçelim. Arkadaşlar çok fazla Trevor'la görev yaptık. Ee, T görevi varmış burada. Hmm. Biraz Franklin oynayalım. Bir, hiç çok Trevor'la fazla oynadık ya. Biraz da Franklin'le şu L görevini yapalım. O L görevi e, haftalardır orada bekliyor.
Man, I better get a government pension for this shit.
Bizim adam yine çılgın motoruyla kopuyor. Hemen şurayı bir işaretleyelim. Yine müthiş sakalımızla. Hadi biraz F P S'de sürelim motoru. Bakalım başımıza neler gelecek bu bölümde. Bir an önce bitirelim ki G T A Online videoları daha fazla gelsin. Daha eğlenceli olsun. Hadi bakalım, kolay gelsin. Ben burayı keseyim en iyisi arkadaşlar. Vardığımızda görüşürüz. Evet arkadaşlar, vardık. Yine mi telefon görevi la? Vallahi sanırım öyle de. Aynen, telefon çalıyor. Şunu bir düzeltelim. Çok uzak oldu. Heh, şu iyi. İkinci açı benim için en iyisi.
So who the fuck don't you like today?
Guy's called Isaac Penny, ruthless vulture capitalist, about to take a controlling interest in Vapid Motor Company and sell thousands of workers down the river.
Bugün de lanet bir işini yapacağım dostum diyor.
Penny's uh, one of those tight-fisted billionaires, rides the same bus to and from work.
Buraya geçeyim ya. Telefonu konuşuyor en azından. Geçtim vallahi. Hiç umurumda değil şu an. Telefonu konuşup duruyor. Böyle bir olay falan olsa hadi de. Bam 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 bam. Hop, burayı kesmiyorum bu arada. Çünkü görev içi bir sürüş. Az önce de var ya, üç tane arabanın arasından ne geçtiydim ha. Orayı kesmiş miyimdir bilmiyorum.
Commercials make the world go round as much as power pop hits do.
Hop, müthiş sürüş tekniklerimle yine coşturuyorum değil mi sizi? Vallahi öyle. Gel ya şu an, ay şimdi hop. Lan geç.
Maintaining a relationship can be trying, especially when she's getting fat and all you want to do is jerk off and play video games rather than listen to her mouth.
Kaldır kaldır kardeş. Tövbe estağfurullah, ne diyorum lan ben?
Hi, I'm spiritual advisor and marriage counselor David Kabir. Come to my one-week retreat and I'll show you how to learn
Yok artık.
sessions, including your significant other.
Düzgün park edek be şunu, canım çekti.
Developed in the nineteen fifties by Marvin Cuck, Cuckold Therapy works.
Tam motor için yapmışlar resmen. Görüşürüz canım, kendine iyi bak. Hatta dur la. Madem telefon açamıyorum pekala. Madem otobüs şoförlüğü falan yapacaktık, şey alayım dedim ne burada? Binsene canım şuna. Heh. Bir e, thumbnail fotosu alayım dedim ama olmadı maalesef. Bunun için de açamıyor muyuz? Yok. Pekala. Görüşürüz motorum. Tövbe estağfurullah, ne diyorum lan ben? Ne diyorum lan? Oh, böyle bir otobüs şoförü görülmedi.
Oh, man.
Gel bacım, gel gel gel.
Hey, sorry I'm late. It's my first day on the job.
Biz herhalde birisini arıyoruz.
I hope the traffic isn't too bad. Yesterday it took me three hours to go half a mile.
Oha. Hadi böyle gidelim.
Hey, look out! We got no seatbelts back here!
Ne var öne? Allah Allah. Biz de böyle bir delikanlıyız. Böyle sürüyoruz otobüsü. Var mı bir yer yani?
Who farted? Come on, that's disgusting.
Ya, ne oluyor?
Oh man, there's an Up and Atom burger box under my seat filled with vomit.
Did anyone see Fame or Shame last night?
Damn, would it kill you people to crack a smile?
Kimi arıyoruz? Benim de bir haberim olsa. Keşke geçmeseymiş. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Geçtik. Geçmiş bulunduk.
Jesus, have you been drinking?
Ne diyorsun dayı ya? Kocaman otobüs sürüyoruz burada. Allah Allah. Ben de yılların şoförü değilim yani. Downtown.
Hey, get in. We're running late.
Hadi bir tane daha gidelim. Neydi? Farm, Farm Simülatör müydü? Yok. Bir şey otobüs simülatörü vardı. Ona benzedi şu an. Şarkı yok mu ya?
Baba. Hiç böyle bir otobüs şoförü gördünüz mü ya? Ne sürüyorum be? Acayip güzel sürüyorum. Üf, müthiş sürüyorum ya. Polis sana çarpacağım şimdi, ceza yazacaksın değil mi bana da? Oo pardon pardon pardon, yanlış yanlış tıkladım.
Well, you're late, late, late.
That'll be one fifty. Mister Penny, ain't it?
Fare hike. Forget about it.
Aha bu herhalde.
Spendthrifts. Blame it on the city.
Ne çalıyorum lan?
Oh my God! He's got a gun! I'm calling the police!
Aa, aa.
Attention passengers. Please hold on to your fucking seats.
Stop the bus, you maniac!
Lan nasıl ölmedi?
Driver is a fucking lunatic.
Suikast yap diyordu ama bu bayağı güzel bir suikast oldu bence. Yani mükemmel ya. Böyle bir suikast görülmedi dünyada. Kaç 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 abi, kaç kaç kaç. Oğlum ben otobüste polislerden nasıl kurtulacağım lan? Büyük ihtimalle otobüsü geri yerine falan bırakmam gerekecek. O yüzden bırakmıyorum şu an. İnince göre iptal miptal olur. Uğraşmayalım. İyi, görmedi görmedi, güzel. Aha geliyor abi, geldi. Aha görmedi yine.
Man, you hit.
Çekil. Ha kurtuldum. Yanından geçtim lan falan, görmedi. <laughs> Şimdi ne yapıyorum? Müzik mi dinleyeceğim abi? Hadi. Hadi ama hadi. Hadi be, geçelim diye düşünmüştüm. Keşke G T A'nın hikaye modunda da kar falan yağsa ya. Niye kar yağmıyor? Bak şimdi şuradan hop. Burada bir yol vardı. Geliyorum dostum. Geliyorum. Meşle beni. Geliyorum. Allah Allah. Oh. Uhu, otobüs şahlandı la. Dayı benden ne istiyorsun? Ben iniyorum otobüsten geri. İyi, görüşürüz o zaman.
Yo, what's up, man?
Şunu bırak da şunu bırak. Hı, güzel Lester aranıyor. Boşu boşuna sürmüşüz la.
How's it going?
Green light?
Good to go.
Müthiş. Aha. Bir L görevi daha var. Bir de şurada P var. P nedir? Beverly. Bunu ve gidelim. P neymiş? Ne ola ki P? Dur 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 dur.
What the fuck?
Utanmıyor musun lan bana çarpmaya it?
Ah, something don't feel too good.
Bunun bedelini ödeyeceksin bro.
Give me that car, dog.
Ben F B I'den bak. Ben F B I'ye çalışıyorum. Ağzını burnunu kırarım senin. Kusura bakmayacaksın artık. Oha, arabanın altına girdim lan. O araba da araba vallahi ya. Vallahi araba da araba ya. Uf, uf, ne basıyor be? Bu iyi lan. Üçüne birden vurmadım en, en, en azından konuşamıyorum. Bu müziği sevmedim. Bam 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 bam.
Man, only inch.
Bunu çek fotoğrafını, ben bunu dinlerim. Ulan yine mi sen? Buna bir görev daha yapmıştık.
Oh, hey, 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 come, come here, come here.
Paparazzi.
You know what? If you thought it was incredible getting a shot of the aging trout the other day, you just wait till we get a picture of Poppy Mitchell getting in a dirt box, man.
Poppy Mitchell kim lan?
Beverly, good to see you.
No, seriously, dude. Dude, it is a backdoor bonanza where that bitch is concerned. Ah!
Kayıt kontrol.
America's newest sweetheart.
Güzel. Güzel. on iki dakika olmuş.
Man, she likes cotton candy and puffy.
on iki buçuk dakika.
Yeah, and getting in the bunghole. Wow. No, no, seriously, dude.
Ne diyorsun lan?
One shot of that dirty little slut monkey, and we're in the money, homie. We're in the money. Uh,
And who says America is going to hell?
Well, not me. I. <laughs> Come on, let's move. Now, remember, dude, this is a covert op.
Kendi kendine yürüyor valla.
We need to blend in, ninja style.
Ha, yürümüyormuş.
Follow my lead.
Koş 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 koş. Ne yapacağız?
Confident but forgettable.
Ben silah çekiyorum.
From here on out, we're ghosts.
Yeah, me and you, we ain't gonna stand out. At all.
Şunun silahı da hiçbir şey yapmamışız ha.
You'll blow our cover.
Arda'dan mı?
I can hear someone.
Country Manor Hotel.
Stay close and play it cool.
Oh. Ah, ne, ne oluyor lan? Yanlışlıkla bastım.
Otel mi la burası? Nasıl ne biçim ya? Butik otel anasını. Ama güzelmiş. Severim böyle yerleri.
You know, another day, another minimum wage.
Kolay gelsin.
No, was it bad?
Come on. They should be just past this pool.
Dur bir şu kamera açısını düzelteyim. Heh. Hep takılıyor bu ya.
Some days I feel like
Koş koş koş.
Here, you take the camera. She knows me, dude. I'll keep lookout.
Neyin peşindesiniz lan? Hiç oluyor mu böyle şeyler? Ben burayı YouTube'a atıyorum şu an.
Oh, oh, it's fantastic.
Atmayacağım burayı.
Yes. Oh, you're so big.
Try pointing the camera towards the celebrity, you idiot.
Iıı.
I'm only a virgin for T V.
Really?
I mean, I always wash afterwards and jump up and down, so it doesn't count.
Dayı biz bunu neden çekiyoruz?
I'm not releasing a sex tape for at least three years, unless my agent.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
I really want us to go places. I thought we could be the cutest teen couple.
Oh!
But Justin, you're twenty-one and I'm twenty-four. We only say we're teens for marketing purposes.
That's not true.
Okay.
Dayı bir bırak artık la.
Just get on with it, will you? Hungry.
Come on, man. Are you getting any of this?
Aha.
There's someone watching.
Oh, shit!
Vallahi.
Security!
Creepy, creepy, creepy.
Abort! Abort! This way!
You're fucking dead.
Ben ee, evet.
Come on! Go, go, go!
Kaptır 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 kaptır.
Get your ass in the car now!
Bin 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 bin.
They're still coming after us! Well, don't just sit there!
Hala mı çekiyoruz lan?
Kill that psycho slut!
Damn, America's sweetheart is one angry ass bitch.
Aha peşimize düşmüşler oğlum. Bak kadın da evin önünde ha.
<laughs> Yeah, I know. She's terrifying. It's perfect. I'll try to lose them.
I was working on my quads, you idiot!
Bırak lan peşimi.
Straight road coming up. This is your chance to get a good shot of her.
Mikrofonu da nereye aldım?
Stay on her!
You people are scum!
Man, it's gonna get worse before it get better.
Bırak peşimi it kadın.
Whoa, whoa!
Biz niye bu oğlum milletin özel hayatından bize ne lan?
What the hell, man?
Niye çektik biz bunu?
That motherfucker's right on top of us, dog.
He o ona saplamış, he o ona saplamış. Bize ne lan?
I'm taking a sharp right. Keep that camera on her.
Matkap çalışması var. Kusura bakmayın.
I hope you're getting this.
Oğlum bagaj falan açık lan arabanın.
Those two men are child molesters!
I'm gonna go left and cut across the intersection. Hold on.
Biz kadını çekiyoruz sadece. Lan elini indir, elini indir lan it.
Yeah, fuck you too, man.
You have no idea what I'm capable of!
Have you got her in shot?
Bunları çekmiyoruz herhalde, sadece bunu.
This crazy ass bitch.
Is that camera even pointed at her? Ah, shit, we got traffic ahead. Going left, keep it steady.
Hadi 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 kaç artık kaç.
I will fucking destroy you!
Kaldırımdan gidiyorsun lan mal.
And everyone who knows you!
Küfür etme. Küfür etme.
Jesus, she's still on us. Screw this. I'm going through the construction site.
Bu müzikler çok güzel. Franklin'in görevlerinde hep bu müzik oluyor. Birisi mal gibi atladı oradan, onu gördüm. Aha o da çakıldı. O da mal gibi oraya çakıldı.
Man, shit. I hope this didn't just turn into a snuff movie.
Güzel. Good good.
Eh, whatever. She's fine. We'll wipe the audio. Oh, I can just see the headlines now. Poppy Mitchell crashes car on drug-fueled sex rampage.
Ooh.
Another illuminating experience, homie.
Hey, well, someone's got to do it.
Lan bir daha beni böyle
I really don't think so.
Hey, look, if you don't want to become rich beyond your wildest dreams while performing a vital public service, you won't meet me again.
işlere sokma it. Senin yüzünden bir gün paçayı ele vereceğim. Yakayı ele vereceğim paçanı.
But then again, you're not an idiot.
No, I am a fucking idiot.
Pekala, yeni bir görev. Hop, paparazzo şey kaseti. Ee, şey kaseti evet. Abi matkap biter mi lütfen? Babam yapıyor matkabı da. Abi diyorum. L görevine gidelim. Zengin arabası çalacağım. Zengin arabası çalacağım. O yenisini alır zaten ama fakir alamaz. O yüzden zengin arabası çalacağım. Aha orada bir tane zengin arabası var. Gerçi nereden biliyorum? Belki adam hayatı boyunca otuz yıl boyunca biriktirdi para. Gerçi o kadar para biriktiren zaten şey olur.
Sorry about that, sweetie.
İn lan arabadan, sana baban almıştı bu arabayı. Baba parası yiyeceğine git çalış. Öyle kendini al. Gengere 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 gengere. Hop. İyi durdum ha. Hop. Oğlum geçen bölümde nasıl gördüm la o adamı? Vallahi mis gördüm ha. Böyle çalıların arasına
We're keeping the party
Hey, my
saklanmış böyle.
going here.
whip.
We're not stopping. We can't.
Gözümü kapatınca çünkü görme yetim kayboluyor.
Because why It's a bit mad how updating Life Invader and Bleeter have become a full-time job.
Ne? L görevine gidelim.
But it's nice to know that we are leaving future generations with miles and miles of utter and absolute rubbish.
L görevine gidelim. L görevine gidelim. L görevine gidelim.
When you smoke a little too much and the darkness of the electronic life starts to close in on you, turn on non-stop pop and lose yourself.
L görevine gidelim. L görevine gidelim.
Don't be so bloody serious.
Lester'ın mekanına gidiyoruz herhalde. Lester'ın mekanı buralarda bir yerdeydi.
Man, you got off lucky, homie.
Görevde L olduğuna göre.
A software executive has been killed.
Hop.
Markets are reacting to that and other news. Buy my book.
In stock market news, Fruit's share price is on the rise following the murder and possible anti-capitalist assassination of Facade's head of product development, Jackson Skinner.
Hop hop hop. Yavaş baby. Yavaş. Uuu baby.
The company promised to Keep making their word processing software less useful with each iteration.
Bu nasıl oldu la bir anda? Bölümün adını otobüs şoförü Franklin yapacaktım ama çok uzunmuş.
I'm Carl Kelly with this money report.
Kaset yapacağım. Kaset. Hı hı kaset.
Trading was heavy today.
Açacağım telefonlarını Lester. Adam gibi yüz yüze konuşalım lan artık.
It's me, dog. Where we at?
We're at Enzo Bonelli, mafia guy turned real estate developer. He's bullied his way.
Tamamdır, ben aldım mesajı. Enzo Bonelli. Construction Site. Go to the construction site. Nasıl o? Site diye mi okunuyor acaba site? İngilizce'de. Bilmiyorum. Bilemiyorum. Hadi basıp gidelim o göreve ve orada bizi neler bekliyor görelim. Yine bir suikast. Ulan Lester, senin bu insanları alıp veremediğin ne lan? Yok ona sapla, yok buna sapla, yok ona koy, yok şuna koy. Vallahi kasma. Hop hop geldik. Dur dur, bu Franklin'de hatırladım. Q'ya ne arabasından? Aha. Money diyor, beni benden aldı şu an. Money in my pocket. Pocket. Dennis Brown. Tamam. Aklımdasın Deniz.
Calm down? There's a fucking price on me, and you're telling me to calm down? I'm going to stay near the chopper. You dumb fucks do your job.
Bunu mu öldüreceğiz? Aklını alacağım oğlum. Aklını alacağım oğlum. Ben bu arabayı burada bırakırım dayı. Kaçış şeyim olur burada benim. Tam şöyle. Aha şu tarafa doğru. Yardırırım. Ne iş? Ne iştir bu?
Hey, where do you think you're going? This is private. Back off, eh? Somebody help!
Temiz bir işti sanırım.
Any more you bitches wanna get in my way?
Take him out! He's got a gun!
Hop.
Where's Enzo?
Hop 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 hop. Bu ne oğlum lan? İnşaattayım lan.
What are you waiting for? Shoot that son of a bitch!
Beyler. İnşaatla burası, inşaatla.
Where the fuck is he? I'll blaze all you fools if I have to.
Oh yanlış oldu. Bu tarafa saklan baby.
I'm putting you out of business, motherfuckers.
Uuu ne kan sıçradı be. Güzel, temizliğe temizliğe gideceğiz. Yukarı çıkacağız. Bir herif vardı orada.
Oha, arabayla falan mı geliyor lan? He, kill you. Kill me, kill me. Please kill me. Wonderful. Yardır, yardır, yardır. Hop. Mesaj mı geldi? Dayıcım bak beni. Dur ya şu silahı. Heh, ben bunu daha çok seviyorum.
You wanna fuck with me? I'll lay all y'all ass down.
Merdiven vardır herhalde şurada. Evet dayı nereden? Heh, bu herhalde. E, bastım. Heh. Bizim silahımız elimizde kalsın da. Ne olur ne olmaz. Ufak bir kayıt kontrol yine. Kayıt kontrolü çok önemli. Sonra çekmemiş falan oluyorum. Güzel yirmi dokuz dakikalık bir kayıt, zaten beş dakikası gitti. Boşa. Yani şu an yirmi, yirmi dakika, yirmi dört dakika falan oldu. Oha. Hadi be, niye vuramadım ben onu? Oha, adam ölmüyor lan. Ha şunu al şunu. Oha, merdivene mi?
He's here! Get that punk!
Oh.
I ain't playing here. Where the fuck is Benelli?
Lan oğlum. Asabımı bozmayın lan benim.
Someone stop him. I'm done screwing around here.
Güzel, o gitti. Sen de geber artık. He.
Damn, how many of these fuckers are there?
Michael olacaktı var ya burada. Şapır şapır. Ağır çekimde hepsini haşlardım. Aman tanrım. Lan var ya. Yakarım lan burayı. Benzinli miymiş o? O gözükmüyor.
Yeah, I see you, asshole.
Buraya geç.
Çık. Çıkar lan kafanı. Bak burada bombayı işe yarar. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Hortumu da göreyim. Heh, güzel bomba ölmüş zaten. Geldik herhalde. Daha yukarı mı çık?
Enzo's gonna have so much balls for that.
Engin çok geç basıyorsun aslanım ya. Oğlum müzik falan koyarsın insan şuraya ya. Oha atlayacağım lan şuradan. Paraşütün var mı? Hadi bakalım kolay gelsin.
Oh shit, there he is! Stay on Enzo!
Lan küfür etme it. Dur paraşütüm yokmuş ama. Oha! Aha, güzel.
Work for that, homie.
Bir an vuramayacağım zannettim ama. Bunun mermisi bitiyor. Oo, shit. Güzel. Paraşüt. Aha. Oha buradan nasıl geçeceğim la ben?
I'm doing it.
Bunu hiç planlamamıştım. Ne olur baştan başlatma. Abi ya salak gibi şeyden düştüm iyi mi?
Oh shit, there he is!
Dur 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 dur.
Stay on Enzo!
Şimdi nanay. Şunu vur.
Fly, motherfucker!
Ha vuramadım.
It's a long way down!
Made me work for that, homie.
Düştü. <laughs> Pompalı.
We got you now.
Dayı bak şimdi beni uğraştırma.
Shut up, you fat fuck.
Şurada yerde de paraşüt vardı. Allah Allah.
Here we go.
Mis. Çok güzeldi be.
It's taken care of, but man, that shit went south.
I know. We better let this simmer now. Way too much heat. Very nice work, Franklin.
Güzel. Assassination. on bin dolar. Bitti sanırım bu görev.
Are you mentally slow?
Dayıcım bak. Ablacım. Adamın asabını bozma. Zaten paraşütüm orada. Paraşütümü ezme lan. Paraşütümü ezme. İt. Tamam. Arkadaşlar hadi şurada bir poz verelim. Allah Allah. Güzel. Evet arkadaşlar. E, bu bölümümüzü burada bitirelim. Yine güzel bir bölüm oldu. O ortadaki görevi benim elinden aldı. Evet. Yine şöyle silahımızı elimizde tutalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Yine buradan devam edeceğiz. İzlediğiniz... Yok o değildir o. Yine buradan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Trapping out the bando. Fuck your squad.